Türk Eğitim Derneği otuz bir Ocak bin dokuz yüz yirmi sekizde Cumhuriyetimizin eğitim alanındaki ilk sivil toplum kuruluşu olarak atamızın önderliğinde birinci Büyük Millet Meclisi'nin toplandığı binada hayat buldu. Cumhuriyet kurucularının mirası olarak kabul edilen üç ana misyonumuz, Türk eğitim politikasının oluşturulmasına yön vermek, maddi olanakları yeterli olmayan başarılı çocuklara burslar vererek eğitimlerine katkı sağlamak, yurt genelinde okullar kurarak çocuklarımızın yabancı okullara mecbur kalmamasını sağlamaktır. Tüzüğümüzde yer alan cemiyet siyasi hiçbir gaye gütmeyip sadece memleket gençliğinin tahsil ve terbiyesine yardımla iştigal eyler ilkesi halen geçerlidir. Bu üç misyonumuza ve tüzüğümüze bağlı kalarak mirasımızı her dönemde koruyarak geliştirdik, fırsat eşitliğinin ise hep teminatı olduk. Derneğimizin ilk yıllarında gazetelerde resmi ilanların yayınlanması amacıyla kurulan ilan şirketinin gelirleri, basın birliğine devredilene kadar Türk Maarif Cemiyeti'ne verildi. Derneğimiz hissedar olarak Merkez Bankası'nın kuruluşunda da yer aldı. Ülkemizde bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yirmi dört eğitim öğretim döneminde yetmiş iki ortaokul ve yirmi üç lisede eğitim gören sadece yedi bin yüz kırk altı öğrenci vardı. Türk Eğitim Derneği okulları böyle bir ihtiyaçtan doğdu. Derneğimizin ilk yılında açtığımız kurslarla beş bin yedi yüz yurttaşa okuma yazma öğretildi. Her zaman amacımız ülkemizin dört bir yanına nitelikli eğitimi taşımak oldu. Başarılı ancak maddi zorluklar içinde bulunan çocuklara verilen T E D Tam Eğitim Bursu'nu kazanan öğrenciler halen T E D okullarında eğitim görmektedir. Bu öğrencilerin her türlü giderleri de karşılanmaktadır. Derneğimiz, ortaokuldan üniversite hayatının sonuna kadar süren burslarını yurt genelinde vererek çalışmaya devam ediyor.
Sporcu bursumuzda ülkemize pek çok başarılı sporcu kazandırıyoruz. Bir diğer burs sistemimiz olan tam destek bursuyla devlet okullarındaki başarılı öğrencileri de destekliyoruz. Verilen maddi desteğin yanı sıra akademik eğitimler, sanatsal ve sportif faaliyetlerle de gelişmelerine katkı sağlıyoruz.
Eğitim Derneği devlet okullarında okuyan başarılı dört yüz öğrenciye tam destek bursu verdi. Bu yıl ikincisi verilen burs kapsamında lise öğrencilerine akademik destek veriliyor. Sanat, spor etkinliklerine katılmaları sağlanıyor.
Ben de bursu kazandım. Burada gelip sosyal etkinlikler olsun, ders görmemiz olsun çok güzel bir şey.
Çok keyifliyim, çok mutluyum. Kardeşim ve ben de burada olmaktan gurur duyuyoruz.
Lisede te- tam destek bursuyla tanıştım öğretmenlerim sayesinde. Yani burada olduğum için çok şanslıyım aslında.
Ben yaklaşık burada bir buçuk senedir bursluyum. Medeni cesaretimi ben burada kazandım mesela.
Cumhuriyet'in ilk yıllarından beri derneğimizin misyonlarından biri olan eğitim politikalarını belirleme ve eğitime yön verme hedefimiz hep öncelikliydi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın önderliğinde farklı kurumlarla yürüttüğümüz projelerle ülke genelindeki köy öğretmenlerine ve yüzlerce öğrenciye destek oluyoruz. Hayat yüz doksan beş dakika mı kampanyamız, ezber temelli sınavlarla hayata atılmak zorunda kalan gençlerin sesi oldu ve büyük yankı uyandırdı. Türkiye'deki eğitim sistemine somut ve uygulanabilir çözümler sunmak için iki bin on iki yılında düşünce kuruluşumuz TEDMEM doğdu. Daha mutlu gelecek kuşaklar için araştırma verileri toplayarak rapor ve yayınlar üreten TEDMEM, ulusal eğitim programını hazırlayarak aynı zamanda uluslararası forumlar da düzenledi. Derneğimiz eğitim alanındaki güçlü deneyimini iki bin dokuz yılında yükseköğretime taşıyarak genç, dinamik ve çağdaş bir şehir üniversitesi olan TED Üniversitesi'ni kurdu. TEDÜ, sanatı, felsefeyi ve bilimi aynı çatı altında buluşturan bir eğitim anlayışına sahip olmasıyla her zaman fark yarattı. bin dokuz yüz altmış beşte TED Ankara Koleji bünyesinde kurulan Nefesli Sazlar Orkestrası'yla bugün TED Senfoni Orkestrası olarak sanat sevgisini yaymaya devam ediyor.
Temsilcilikleriyle yurdun farklı bölgelerinde faaliyet gösteren Türk Eğitim Derneği, yüzlerce gönüllüsü ve komiteleriyle çocuklarımızı daha aydınlık bir geleceğe kavuşturmak için çalışıyor. Yakın dönemde Soma maden faciasından Amasra maden faciasına, Elazığ depremine kadar birçok üzücü olayda ailelerini kaybeden çocuklara kol kanat gerdik. Biz yas döneminden sonra afet bölgelerine giderek asıl ihtiyaçları tespit edip yardımlarımızın her zaman sürdürülebilir olmasını amaç ediniyoruz.
Yaptıklarınızı da kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz.
Türk Eğitim Derneği, öğrencileri, velileri, spor kulüpleri, mezun dernekleri, ülkemizde çok farklı alanlarda önemli görevlerde bulunan binlerce mezunu, gönüllüleri ve çalışanlarıyla büyük bir ailedir. Dün olduğu gibi bugün de bir gelecek projesidir. Atamızın önderliğinde Cumhuriyetimizin kurucu kadrolarının öngördüğü mirası korumaya ve yüceltmeye ise her zaman devam edecektir.